Çerkes soykırımı nedeniyle Çerkes halkının acısını bir kez daha paylaşmak istiyorum. Bugün Kafkas Dernekleri Federasyonu ve birçok Çerkez vatandaşımız grubumuzu ziyaret ettiler. Hem bu soykırımın acısını onlarla paylaştık, hem de özellikle Çerkez dilinin giderek aslında unutulmaya yüz tuttuğunu, eğitim alanından giderek uzak kaldığını dile getirdiler. Bu konuda da aslında tüm halkların eğitimde ana dillerini kullanma haklarının sağlanacağı gibi Çerkez dilinde de bu anlamda çalışmalar mutlaka yapılmalı, hayata geçirilmeli. Yine bugün grubumuzu kayıp yakınları ziyaret etti. Biliyorsunuz kayıplar haftası bu hafta. Birçok kayıp yakını bizle beraberdi. Bu vesileyle ben hem Cumartesi annelerini hem de Barış annelerini buradan bir kez daha selamlamak istiyorum. Bu ülkede binlerce kayıp var. Mezarı bile belli değil. Maalesef bu kayıpları araştırmak adına hiçbir adım atamadık bugüne kadar. Ama bu konuda üzerimize düşen sorumluluklar var. Bu konuda mutlaka bir komisyon kurulmalı, hakikatlerle yüzleşmeliyiz. Kayıp yakınlarının da acılarını hep birlikte dindirmeliyiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Başkan, Gabar'dan geldiniz, Şırnak'tan geldiniz. Güzel bir doğayı izleyip, görüp geldiniz. Gerçekten çok güzel doğası vardır. Hele bu mevsimde siz de biraz önce bahsettiniz, gerçekten seyrine doyum olmaz. Fakat Gabar'da petrol çıkartıyorsunuz. Yani o petrol ki Gabar'ın doğasını yok edecek. Bunu da biliyorsunuz. Burada birkaç hafta önce iklim yasası görüşülürken özellikle iktidar milletvekilleri söz alıp sürekli olarak yeni yeşil dönüşümden bahsettiler. Ama orada çıkan petrolün rengi yeşil falan değil, kapkara. Ve fosil yakıtlar giderek dünyamızı mahvetmekte. Çok ciddi bir iklim krizine neden olmakta ve bunun sonucunda da aslında hem bu coğrafya kirlenmekte hem de iklim krizi derinleşmekte. Biz fosil yakıtlara karşıyız. Karbon ayak izi dediğimiz meselenin en temel nedenlerinden biri de zaten bu. O yüzden bu Gabar'ı yok edecek, oranın doğasını yok edecek bu girişime son verilmesini bir kez daha buradan dile getiriyoruz. Her şey ekonomi değil, her şey enerji de değil. Önce doğa, önce insanlık, sonra belki de bu tür enerji yatırımları, insana, doğaya uygun enerji yatırımları düşünülebilir. Tabii bu coğrafyada dolaşırken, bu coğrafyanın neresine gitseniz doğal güzelliklerinden bahsediyorsunuz ama bir de insanın güzelliği var bu coğrafyada.
Bu coğrafyada insanın güzelliği onun Türk olmasıdır, Kürt olmasıdır, Alevi olmasıdır, Sünni olmasıdır, Hristiyan olmasıdır. Velhasıl bu ülkeyi yapan değerler olmasıdır. Bu değerler birbiriyle barışık yaşama özlemini uzun yıllar hasretiyle bugünlere geldi. Biz eğer tarihten örnekler vereceksek, yakın ya da uzak tarihten örnekler vereceksek barıştan yana verelim, bir arada yaşamadan yana verelim. Savaştan, kötülüklerden örnekler üretmeyelim. Kötü örnek örnek olmaz zaten. Dolayısıyla bizim hasretini duyduğumuz şey bir arada ortak vatanımızda bir demokratik cumhuriyet altında yaşamaktır. Bunu hep birlikte var edeceğiz. Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, yani bu topraklarda nefes alan bu ülkenin vatandaşı olan herkesle birlikte var edeceğiz. Evet, geçmişte birçok yanlışlar yapıldı, birçok savaşlar yaşandı, kırımlar yaşandı. Belki de hatırlamak istemediğimiz çok yaşadığımız deneyimler var. Ama bunlardan ders çıkartıp bunları tekrar etmek için değil, yerine barışı ikame etmek için yol almalıyız. O yüzden de gerçekten Gabar bu anlamıyla hepimize örnek olacak bir doğa harikası. Dolayısıyla oradaki insanımız da bugüne kadar barış için vermiş olduğu mücadeleyle bizlere de yol gösteriyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, barış demişken tabii toplumun beklentileri, özellikle sokağa çıktığınızda baktığınızda barış, adalet ve ekmek meselesidir. Yani yoksulluk vardır, adaletsizlik vardır ve barışa olan özlem vardır. Şimdi barışın kapısı aralanmıştır. 1 Ekim'de MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin attığı adım, daha sonrasında 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın açıkladığı açıklama, 12 Mayıs'ta PKK'nın silahı bırakması, bu umudu, bu barış umudunu büyütmektedir. Bunun için atılacak adımlar var. Yine Sayın Bahçeli'nin açıkladığı bir komisyon çağrısı var. Üzerinde yoğunlaşmamız gereken, hep birlikte el birliğiyle bunlar üzerinde düşünmemiz gereken bir başlık. Daha önce de CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel de bir komisyona bahsetmişti. Biz de bu konuda zaman zaman dile getiriyoruz bir çalışmanın meclis tarafından yapılması ve bir an önce hayata geçmesi. Çünkü toplumun beklentisi bu. Toplum şu anda raf ömrü dolmuş kararnamelerin yasallaşmasıyla ilgilenmiyor. Biz bakın kaç haftadır burada bu raf ömrü dolmuş kararnamelerle boğuşuyoruz. Bunların hiçbirinin şu anda toplumdaki beklentileri karşılayacak bir özelliği yok. Ne olmuş? Kanun hükmünde kararname çıkmış, Anayasa Mahkemesi iptal etmiş, paket paket karşımıza torba torba bunlar geliyor. Biz burada bu torbaların içinde boğulduk. Biz boğuldukça toplum da boğuluyor. Toplumun beklentisi barıştır, adalettir.
Toplumun yararına biz bu adımları atmalıyız. Çünkü toplumun birçok kanayan yarası vardır. Bunların da en başında tabii ki cezaevleri gelmektedir. Cezaevleriyle ilgili infaz yasasıyla ilgili düzenlemeleri toplum beklemektedir. Biz hala bunu geciktiriyoruz. Bakın bayram geliyor, bu kaçıncı bayram geliyor? 2022 yılından beri bu konuda bir düzenleme yapılacağına dair söz Türkiye toplumuna verilmiştir. O günden bugüne kaç bayram geçti? Hala biz hiçbir bayrama bir infaz düzenlemesi bir türlü yetiştiremedik. Şimdi bir kez daha böyle bir şans önümüzde var. Bu önümüzdeki Kurban Bayramı'na gitmeden gelin hep birlikte halkın beklediği yargı paketini sağlıklı bir infaz düzenlemesiyle hayata geçirelim. Bu barış döneminin belki de ilk yargı paketi olsun, umutları büyütsün, insan cezaevlerindeki sorunlar çok ciddi boyutta. Burada defalarca dile getirdik. Mesela bugün gelen annelerden biri Şaban Kaygusuz'dan bahsetti. Şaban Kaygusuz Kayseri İkinoğlu T tipi kapalı cezaevinde. Şaban Kaygusuz'un özelliği şu: bir kolu ve bir bacağı yok. Tek başına cezaevinde kalma şansı yok ve tek başına kalıyor. Bir türlü bu konuda mesela adım atılmıyor. Bunun gibi yüzlerce hasta tutsak, yüzlerce kendi hayatını idame ettiremeyen mapus var. Bu konuda işte atılacak adımlar neden önemli? Bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Yine 214 gündür açlık grevinde olan Sercan Ahmet Aslan var. Neden açlık grevinde? Ufuk Keskin ve birkaç arkadaşının aslında nakil talepleri var. Bir türlü yerine getirilmiyor. Yani bu nakil taleplerinin nedeni ne diye soruyorsunuz. Aileleri ziyaret edebilsin diye. Bakın bu ülkede yoksulluk var. Eğer siz mapusu Tekirdağ'a koyuyorsunuz,
Sayın Temelli tamamlayın lütfen. Buyurun.
bunun ailesi Malatya'da yaşıyorsa bu aile Tekirdağ'a nasıl gitsin gelsin? Bu otobüs paraları, bu uçak paraları, bu ziyaretler nasıl gerçekleşsin? Bırakın gidip gelmeyi, evlatlarına para da yollayamıyorlar. Çünkü parayı yollayınca deniyor ki terörü finanse ediyorsunuz. Yani parayı yollamasanız kantinden alışveriş yapamıyor. Parayı yollasanız anne baba da yargılanıyor.